Haydar maç buldu.
Sen niye İngilizce
Haydar.
Nasıl istiyorsan öyle yap ama bilmiyorum.
Haydar maç buldu.
遅かったか？
いや、ぴったりだぜ、父ちゃん。
Değil mi?
Evet.
Duyuyorsun değil mi beni? Tamam, oyunun sesini bayağı bir kıstım, çok fazla ses var. Dur bir kostüme bakacağım bir dakika. Güzelmiş lan, sesi güzel. Dur bir dakika, eşya buna ne alıyorum? Yadigar büyüsünü.
Red yardım edeceğiz mi?
Evet. Sen çok yardım etme, ben ederim. Sen tamam gel, git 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 git. Sen niye bu kadar durdun lan? Ben sana şey demiştim, çok yardım etme demiştim.
Hı, ne bileyim. Çok da etmedim aslında.
Minyon kaçıracağım şimdi. Bu arada Azir ADC yok galiba.
<laughs> Üf, Doge'u gördün mü?
Çok iyisin. Ben Azir'i bilmiyorum bu arada yeteneklerini.
Kanka bayağı zor çar. Zıplatıyor falan, arkana geçiyor.
Ben de bilmiyorum. Şu geriye itmesini biliyorum.
Ya her şeyi yapabilir, sana öyle söyleyeyim, dikkat et.
Tamam ya.
Jarvan'ın Q yeteneği gibi bir şey de var hatta.
Gözü bek.
Kanka şöyle bir sorunumuz var.
Tamam. E full. Hı.
Benim yük toplamam lazım. Adam öldürerek de toplayabiliyorum ama ilk yampir de oluyordu.
Aa,
Kaçırdık onu. Karşı ormanda falan oluyor.
gel. Gel. Ya tamam, geri kaç. Buna ben bir düz vuruş falan atayım da. Gelsene.
Tam çok iyi. Tamam. Lane'i itip kaçabiliriz bu arada bir ya.
Heal'a çok gerek yoktu galiba ama öyle bir şey yapayım dedim. Ben Kindred'ı çok bilmiyorum ya. Ölümsüz yapıyor. Kurdunu saldırtıyor. İleri atılması var.
Evet. Reis'i herkes ölümsüz yapıyor. Düşmanı bile.
Evet. Onu biliyorum.
Bir B atıyorum.
Neyse base atıyorum ben. Çiğcem şunu alırız. Şunu alırız. Şunu alırız. Şunu alırız.
Kanka nasıl neyi?
Kanka Azir'in cana bak ya.
Tamam.
Base atmazsa alırız onu. Çalıya gel, çalıya gel. Q atacağım.
Yani
Çalıya gel, Q atacağım. Dur. Gelirse Q atacağım ona. Gel gel gel.
helal.
Bak dedim ben sana.
Tamam.
Q atacağım dedim bak. Çok iyiyiz Haydar.
Jungle'a dikkat edelim.
Minyon al. Al minyon, dön. Dön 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 şimdi. Minyon alıp dön.
Bunları alayım mı?
Tamam, burası böyle donuk kalsın burası. Base değil.
Ha.
Ben onu dur kalkanını alacağım şimdi dur. <laughs> Boş ver. Menzili göremedim ya.
Helal.
Yanlışlıkla çalmayayım da.
Bir yüküm oldu.
Oha çok fazla.
Evet.
Dur. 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 Q atacağım. Mesafesini görerek atacağım dur. Ya bir gelse ya. Keseriz bu arada, ultim de var.
Azir mi? Minyonlar önde ya.
Ya, dur dur dur, gelecek o, gelecek gelecek. Ya gel işte ya.
Kayn bize doğru geliyor. Kayn'i sıkıştıralım mı? Gel gel.
Olmadı, yok yok. Niye şey mi, görüş mü attılar oraya?
Kayn var. Kayn var. Kayn geldi.
Tamam.
Ultisini aldık. Helal boş.
Ulti miydi o?
Evet.
Ulti miydi?
Boş attı. Kayn hala burada. Üst çalı da yüksek ihtimal. Base atıyor. Ziggs oynuyor. Oyna oyna. Oyna. Oyna korkma.
Mana yok, mana yok.
Tamam.
Mana yok. Ne yapıyorsun? Oğlum mana yok.
Kanka. Ha, toplarsınız orayı.
Mana yok mana.
Tamam tamam.
Ultim de var. Bak şimdi izle. Bak izle. Helal. Alırız mı acaba? Al, al onu.
Öf öf.
Bak tanklıyorum yani.
Takım be. <laughs> Güzel.
Tanklıyorum bak yani.
Morgana'dan yük aldım bu arada.
Gelen var mı bu arada? Çete. Hayda.
Yok. Ben tek başıma da keserim ya. Bunun adamı yok.
Ya support varsa kesemez. Ama galiba yok. Kesersin. Sen bayağı kasmışsın ha. Sen bayağı kasmışsın.
Ben kasmadım daha kanka.
Buna kasmamış mı diyorum.
<laughs> Bay bay. Totem yok.
Totemlerim ben etrafı.
Kanka Grom Grom.
Ne yapak?
Yük.
Helal. 4 yük. Keser miyiz? Kayn gözükmüyor ama.
Q atacağım. Şu ucuna geçeyim de mesafesi için. Bekle.
Bak Kayn gözükmüyor, dikkat edelim.
Bekle dur. Bekle bekle bekle. Ya neden?
Aga be.
Bak göstergede görünüyor aslında ucu, hani değmesi gerekiyor. Bana mı da alacak bunlar? Gelsene gel, ultim var.
Deneyebilirsin.
Ultim var.
Tam dene.
Helal.
Kanka yapma yapma. Çık çık.
Ya tutmadı tutmadı. Ya neden ben tuttum?
Tamam. Çık çık, Gangplank geliyor. Gangplank geliyor.
Yardım yardım.
Gangplank geliyor, çık. Sağa doğru kaç. Oradan kaçma. Ha tamam, midde.
Gangplank ne yap?
Tamam, geliyordu bir ara da. Güzel.
O yok lan. Destek eşyalarında o yok. Akan su asası var. Yetenek gücü lazım mı sana? Yani kullanıyor musun yetenek gücü?
Evet.
Kullanıyorsun değil mi? Yetenek değil mi yetenek?
Aa, R bastım yanlışlıkla. Fuck.
Evet dur. Kızgın buradanlık alacağım ya. Bu arada bu eşya niye bu kadar ucuz lan?
Oğlum R bastım ya. Ciddi misin? Bok gibi oynadım.
Ben izlemiyordum seni, merak etme. Çok susadım ya, su almam lazım. Ölünce falan su alacağım. Hiç ölmemişim lan. Ultim var. Ultim var.
Kanka Yone arkada ama. Yone gitti onlara baya. Helal lan.
Önemi.
Kesti adam. Yone'ye doğru da gidebiliriz.
Aa, gidelim mi oraya?
Ultim bok gibi. Gel buraya. Tamam. Ben bir atayım o zaman. Potta bir şey de yok çünkü. Ama olay mı çıkacak?
Gel gel gel. Gel, hepsi öldü. Bak gel. Oğlum.
Kanka yani ne bileyim.
İyi bari aldı o. Bayağı güzel ulti attım da gelen yok işte. Uy, en güzel hasar vuruyor ha. Bir dakika, bunun hasarına bakmam lazım. Güzel.
Kayn beni girerse tekrar sıkıntı.
Gel bakayım.
Kanka yani bence fazla zorluyoruz.
Ah be.
Çıkalım. Karşı şey alalım mı, gel senle. Canım yok ama alırız onu. Adamlar şeyinde.
Geliyorum. Geliyorum.
Onu değil bu arada.
Ha. Bizim adamlar ölüyor bu arada.
Ölsün kanka boşver.
Kayaları mı diyordun?
He.
Ya kalkan verdim sana, alırsın.
Oğlum ölmezsin. Base atıyorum ben. Gel gel gel. Üf. Çok iyiydi oğlum o ulti. Görseydin. Ha bir dakika. Bunun bu olayı da var değil mi? Bu adamın. Kule olayı.
Evet.
Üf. Gördün mü onu?
Kanka ben tanklıyorum şu an ama.
Neden? Helal lan.
Tamam, ulti ulti Allah'ım ulti be.
Seviyorsun sen Kindred'ı bayağı herhalde.
Evet. Çok güzel olmuş. Çok hikayesi de çok iyi. Ah kuş kuş. Hehe. Yük çıktı hemen yanı başımda. Fuck. Ha redmiş lan, daha da iyi. Kanka alabilir miyim? Tamam aldım. <laughs>
Ulti gelmedi.
Kanka gir gir. Bir şey olmaz.
Gelmedi dur.
Bir şey olmaz. Korkma korkma.
Tamam aldık aldık. Aldık aldık aldık. Onu da aldık onu da aldık. Gel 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 gel. Gel gel.
Yürüyemiyorum yürüyemiyorum.
Ya flash attım da Q menzili yetmedi.
Keseriz keseriz. Neyse.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Dön dön dön. Sen bayağı shutdown.
Tamam tamam. Ey kaya kaya.
Kayalarda yük mü var?
Hı hı.
Okey.
Üstünlüğü almamız iyi oldu ya. Bayağı yük alıyorum.
Okey. Bu arada şurada adam gelecek, gelsene. Adam gelecek şuradan bir yerden galiba.
Sıkışırsam.
Evet. Bak dedim ben sana. Gelecek dedim ben sana aga, beni dinle. Aa, bu ne işe yarıyor?
Tamam.
Ne işe yarıyor?
Nasus gel. İstiyorsan.
Nasus mu? Okey. Da oradan değil, oradan değil.
Kule var kanka.
Aa, korkuyorum oğlum Nasus'tan valla.
Neyse minyona. Mik.
Ben Nasus'tan korkuyorum.
He. Oğlum ben varım yanında. <laughs> İtem bitirdim bu arada.
Dön dön dön. Ben ölürüm ya. Evet. Bir base atak ya. Sen de itemini bitir. 3 kilim varmış bu arada.
Öldü lan. Kanka girebiliriz istiyorsan.
Okey. Aldım onu ben. Aa.
Benim ultim, korkmayın.
Çok iyisin.
Fuck fuck. Kaçma ya.
Ne yapacağız? Of. Aa, dur dur dur. Ben onu alırım.
Ah.
Ya. Aa, öldü.
Benim ölmem <laughs> an meselesi bu arada ya.
Al bu arada bunu. Bu salak mı? Salak lan bu adam. <laughs> Nasıl da tekledi.
Yalnız tekledim, gördün mü?
Evet. Gel gel gel. Gel.
Kanka kuleyi ben taklamayayım da.
<laughs> Tamam dur. Alacağız alacağız. Küm geliyor. Bekle bekle. Ziggs baitlesin.
Zorlamaya da gerek yok bu arada, haberin olsun.
Dur. Bekle, bekle dur dur dur. Alacağız. Tamam base atak gel. Adam görürsem ama direkt alacağım geri.
Yone'ye gidiyorlar ama.
Boş ver ya. Lan ben base at.
Tamam, çıktı.
Dur ben baitleyeceğim. Sen orada kal. <laughs> Kaçıyor lan adam benden.
Hı hı.
Adam benden kaçıyor. Gel. Gel. Gel.
Ananın.
Aa, GG oldu.